iki bin yirmi altının ilk falı gelsin. Ya benim için iki bin yirmi beş gerçekten çok güzel bir yıldı. iki bin yirmi iki benim hayat dönüm noktam oldu. iki bin yirmi beş güzeldi. Sadece işte bir kaza yaptım. O benim için sıkıntılıydı ama verilmiş sadakam varmış. Bir de yorumlarda şunu yazmanızı istiyorum. iki bin yirmi beş size ne öğretti? Bana şunu öğretti. Ee, ben botoks çok seviyorum. Botoksuz da gezebilirsin dedim. Saçının beyazlarıyla da sen güzelsin. Kendimi kendim olduğum için sevdim. Bunu öğretti. Size ne öğretti? Hadi bakalım. Gelsin iki bin yirmi altının ilk falı. Kalbi güzel olan insanlara niyet diyorum. Tatlı olan insanlara niyet diyorum. Beni aşkla dinleyen insanlara niyet diyorum ki, diyorum ki Ç R M harfinden öyle büyük bir haber alacaksınız ki. Yani artık gelecek müjdelere hazır olun. Gelecek zamanlara hazır olun. Öyle bir an gelecek ki, öyle bir dönüm noktası gelecek ki ben iyi ki bunları bekledim dediğiniz silah çıkmış, ses getirecek, sizi sevindirecek bir haber. Ama bu dönemde artık şey olur ya, kim ne yaptıysa yaptığını bulur. Kim ne yaptıysa, özellikle düşman tayfanız, işte birisi böyle kafası büyükçe bir insan, diğeri bir erkek, e, T harfi var isminde. Yani o kadar dedikodunuzu yapıp sizi aşağıya çekip iftira atmaya çalışan insanların artık karanlığa düştüğü bir yıl olacak. Sizse zaferinizi izlerken, mutluluğunuzu izlerken ben artık bu yeni döneme hazırım diyeceksiniz. Ben artık yeni mutluluğa hazırım diyeceksiniz. Çünkü bakın şurada hani böyle kafasını eğer deve, bir deve yüküyle bir para, böyle bir para akışı olacak. Artık arkasında da kervan var. Bu ne demek biliyor musun? Hayırlı dönemler geliyor, mutlu dönemler geliyor. Hayatınızı döngüde işte kader çarkı döner de artık size mutlu haberler gelir ya. Gelecek haberlerle birlikte mutlu olacağınızı göstereceğiniz zamanlar var. Bir zamanlar oturup hayalini böyle kurduğunuz şeylere artık her an sahip olabilirsiniz. Artık her an bunun tadını çıkarabilirsiniz. Buna da bir hazırlıklı olun. Ve şunu söylüyorum size. Bu kadar e, sıkıntıdayken anında bir sihirle değer de hani çok hastalıklarla da uğraştınız, bazen sıkıntılarla da uğraştınız ya, sıkıntılı sürecin bitip artık size iyi gelecek kişilerle yan yana olacaksınız. Size güzel gelecek kişilerle yan yana olacaksınız. Buna da bir hazırlıklı olun. Ya çok dışarısı, ya şuralarınızda.
Ya şimdi anneme de gösterdim de şurada on yedi çıkmış. Bakın tam yazıyı gördünüz mü, on yedi. on yedi gün içerisinde bir müjde alacaksınız. Yani birinin bir, e, sizi çok sevindirecek. Kariyerle alakalı olabilir, işle alakalı olabilir. Bununla ilgili bir güzel haber alacaksınız. Artık dersin ya, ya gerçekten bana bu haber iyi geldi. Gerçekten güzel geldi. Bir huzur bulacağınız döneme de hazır olun. Ya ben gerçekten çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Burayı çok seviyorum. Kalbi güzel insanları seviyorum. Dileklerinizi sadece dileyin. Yaptığımız ritüellerde hani şunu diyorlar yani burada niye yaptırıyorsun, olmuyor ya da işte kötü yorum yapanlar. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Ne diyebilirim ki? Ben sonuçta bu ritüelleri yapıp da size zorla yapın demiyorum ya da onun üzerinden bir şey elde etmiyorum. Kendi deneyimlediğim şeyleri size de yapın diyorum. Ama güzel olanlar yapsın. Lütfen yapın güzel olanların hepsini.